Günaydın herkese. Çok yorgunuz. Derin dün saat 11'i geçiyordu akşam. O yüzden de bende bir rahatlık vardı. Ertesi sabah geç uyanırız diye. O yüzden de biraz abartmış olabilirim. Çünkü saat 3'te uyudum. Ve Derin tam tersine erken uyanmayı tercih etti bugün ve 6'da ayaktaydı. O yüzden şu an saat 6:30. Çok uykusuzum. Derin de aslında çok uykusuz. Sanırım uyandı ama sonra kendisi tekrar kendini uyutamadı. Ondan sonra da böyle uyandı. Çünkü çok huysuz yani, böyle çok eh eh ediyor hep sürekli. Ben de şey yaptım. Kardeşim editini bitirmişti. Üstünden geçtim. Birkaç değişiklik yaptım. Şu an şey yapıyorum, yüklüyorum. Sesim hala çok, boğazım çok kötü. Yani sesim normal çıkıyor gibi. Ama aslında boğazım ağrıyor. Yani anlamadım. Bugün fazla yüksek sesle falan konuşmamaya çalışacağım. Hele ki dünkü videodan sonra. Ay, kendi sesimden iğrendim gerçekten. Kahvaltımızı yaptık. Haydar karşısında yaptı. Haydar karşısında yedi. Derin de burada yedi. Maşallah tüm tabağını bitirdi. Aferin oğluma. Meyvelerle birlikte verdim. Bu üçünü de içine kattım. Yedi oğlum benim. Değil mi aşkım? Sağ olsun annem de mutfağı temizlemiş. Bir şey kalmamış bana yapacak. Ben de hazırlanacağım şimdi. Derin'i de hazırlayacağım. Suç benim. Bırak bu diş benim.
Yazarım derdimi kendime.
Hemen burayı toplayacağım müzik eşliğinde. Tabii Derin kucağıma gelip dans etmek istiyor ama <laughs> uy aşkım. Kendine ne yaptı? Gel. Gel anne gel. Gel tamam küsme gel. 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 İstemiyor musun? Tamam. Burayı hemen toplayacağım. Uzun zamandır görmediğim kuzenim ve kızını görmeye gideceğiz. Beni eskiden beri takip edenler zaten biliyor. Onun da aynı <laughs> Derinden 2 ay büyük kız var Lavin. Rukanlara gideceğim. Lavin'i göreceğiz. Tamam aşkım. Çıktık biz şimdi. Özgeleri almaya gidiyoruz ama şey var. Geçi ışıklar olduğu için bayağı bir trafik var. Neyse ki geldik zaten. Çok az kaldı. Derinin de uyku saati de geldi aslında yani. Evden bir türlü çıkamıyoruz ki, saat baksana 12 oldu yani, anlamıyorum.
Yetmedi yaktı.
Yine uyudu. Biz de geldik. Özge yürümek istedi. Ben de geldim şimdi. Derinin tam dalmasını bekliyorum. Derinin tam dalmasını bekliyorum ki içeri öyle götüreyim. Sanırım çocuklar bugün görüşemeyecek. <laughs> Hepsi yatacak. Canım ya. Derin uyudu. Yukarı yatağa indirdim. Rukan da şey yatırıyor, Lavini yatırıyor şu an, yatağına indiriyor. Sanırım Özge de arabayla gelmesinin sebebi Haydar arabada uyusun diye. O yüzden Haydar da büyük bir ihtimalle uyuyacak. Yani iyi bir zamanlama, saat 12, 12'yi 5 geçiyor. <laughs> Ve bütün çocuklar uyuyor olacak. Sanırım biz de bir saat böyle rahat sohbet edebiliriz çocuklarsız. İyi oldu çünkü uzun zamandır Rukan'ı görmüyorum ve 8 aylık, 7 aylık hamile. Bayağı da büyümüş yani, görmeyeli karnı. La la la. İsme de karar vermişsiniz. Şimdi Rukan hamile paketi vermişler Rukan'a. O yüzden size göstereceğim. Şöyle böyle bir poşetin içinde geliyor. İçinde ne var? İçinde 4 tane yeni doğan bez var. Sonra bir tane ilaç var. Çamaşır ilacı. Çamaşır ilacı mı? İşte kıyafet yıkamak için ilaç. Bir tane de Bepanten var. Sonra bu neymiş? Bu da Dettol. Şöyle. Ondan sonra birkaç kitap, defter. Böyle bir şeyler veriyorlar işte. Derin uyandı. Günaydın tatlışım. Bırak oğlum, Haydoş oynasın.
Bırakmıyorum ben. O da beni özlemiş.
Kim var burada? Haydar.
Pıta pıta verildi.
Pıta pıta nerede?
Neredeymiş o pıta pıtalar?
Al Derin bak, püpü. <laughs> Derin altına püpü yapmış. Sonunda bir tane araba bulduk. Kız çocuğun olduğu evde hiç araba olur mu?
Bir tane bulsam yine.
Ama bir tane bulduk.
Anası kızına araba da almış.
Uyandın mı sen?
Dedim anası kızına bir tane de araba almış.
Haydar. Haydar ne yapıyorsun de? Oo. Aferin bak, Haydar sana veriyor. Haydar çıplak çıplak. <laughs>
Bak be. Nasıl çıktı? Gruba.
Ha? Ne yapalım bunlarla?
Negro.
Hadi derine ver, derine ver. Derine de ver Haydar. Hadi derine de ver, derine de ver. Nereye gidiyorsun? Oo.
Sen görmeyeli <clears throat> Derin çok değişti yani.
Bu da boyatmış.
Hı? Hı.
Boyatmış. He's gone skinny as well.
Yeah. Hastaydı ya, hiçbir şey yemiyordu. Allah'ım, daha yeni fark ettim. Derin, o çorapların hali ne?
<laughs> Hayır ben fark ettim ama bak renkleri oluyor ya. Sandım şekli öyle. <laughs>
Allah'ım. Derin. O çorapların hali ne öyle? <coughs> Derin, hiç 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 kendini yere atamazsın. Bak bak, görüyor musun ne yapıyor bak. Çıktık biz, Derin'i eve bıraktım. Tam biz girdik, 2 dakika sonra annem girdi, sütünü falan verdi. Çıktım, şimdi işe gidiyorum. Çok güzel bir hava var bugün. Keşke aslında bugün değerlendirseydik, dışarı falan çıksaydık. Ama bilmiyorum ya, risk almak istemedim herhalde. O yüzden çıkmadık. Benim belimin şu tarafı, yani sol tarafım derin nefes aldığımda bayağı bir ağrıyor. Herhalde yel mi girdi bilmiyorum yani. Akşam gittiğimde oraya bir krem var, onu sürmem lazım geçsin diye. Öyle bugün çok uzun iş günü olacak. Bugün 3 dersim var. Şu an saat 4'e 15 var ve büyük bir ihtimalle saat 8.30'da çıkacağım işten. Eve gidene kadar 9 olacak. Bazen böyle şeyler de olabiliyor. Böyle beklemek gibi şeyler. Teşekkür ederim sevgicim beni beklettiğin için. Eve geldim ben şimdi. Gel oğlum gel. Gel oğlum gel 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 gel. Ay annem biraz önce sırtıma Vicks sürdü. Biraz masaj yaptı. İnşallah geçer çünkü yel girmiş ve nefesim değiyor yani. Nefes aldığımda alamıyorum açıkçası yani. Boğazım da hala böyle kaşınıyor gibi. Hala o da geçmedi. <laughs> Bowling sopasıyla Derin artık topa mı vurur, kafama mı vurur, ne yapar bilmiyorum. <laughs> Aşkım. Derinin rutini inanılmaz derece değişti. Bugün annem dedi ki 5'te dedi çok fena ağlamış ve uyumak istemiş. 5'te uyumuş 6.30'a kadar. Yani anlayacağınız bu akşam da geç uyuyacak ve yarın yine erken uyanacak. <laughs> Ya Allah'ım. Sen ne yapıyorsun?
Sen yerleri mi süpürüyorsun? Acaba bizden gördüğünü mü yapıyor? Yerleri süpürünce öyle yapıyoruz ya. Aşkım bak bugün kitaplarından belli. Hiç kitap okumamışsın ha. Hepsi düz. Derin. Hiç kitap okumamışsın. Evet bak bütün arabalar var aşkım burada. Splish splash splash. The water spray goes splosh. Vallahi yelek giydim. Vicks sürdüğüm için annem sıcak yelek bir şey giyin dedi. Sıcak tutsun diye. O yüzden onu giydim. Bakın size ne göstereceğim. Özge bunu almış. Bu dönen tabaklar var ya ama dönmüyor yani. İronik bir şekilde. <laughs> Dönüyor ama dönmüyor. Şöyle göstereyim size böyle. İstediğiniz gibi tutuyorsunuz. Çocuklara için yapılmış böyle. 360 derece döndürebiliyorsunuz ve içine koyduğunuz yemekler hiçbir şekilde dökülmüyormuş. Biz de test yapacağız şimdi ve derine vereceğim. Bunun içine hemen koyuyorum. Gördüğünüz gibi içinde frambuaz var şimdi ve derine veriyorum. Derin bak mama. Derin. Mama. Burayı tutman lazım. Burayı tutman lazım. Tut. Ay harika valla.
Mama.
Aferin aşkım sana. Evet. <clears throat> Kaldır bakayım. Bakalım ne yapacak. Tut bunu böyle. Ay, İnsan korkuyor vallahi düşecek diye ama düşmüyor.
Mama.
<laughs> Tut, tut, tut. Baksana hemen şey oluyor. Tamam tamam biz anladık artık. Yani test edilmiştir arkadaşlar. İşe yarıyor. Al, al.
Baksanıza hiç düşmüyor. <laughs> Çok harika bir şey ya. Sanırım bayağı bir uzaktan geliyor. Hangi ülkede sipariş verdiğini bilmiyorum ama bir ay sürdü yani, onu biliyorum. Bir ay sürdü. Bak dökmeye çalışıyor. <gasps> Ay. <coughs> Bak bak, görüyor musun? Pisliği dökmeye çalışıyor ama. Gördün mü? Olmuyor. Aa bak. Yani hiçbir yiyecek artık çöpe gitmiyor. Bakın. Aferin ya, süper. Bu çok hoşuma gitti. Hemen kırmıyoruz aşkım. Ver bana. Anne götürüyor bunu. Kapağı da var böyle. Kapatabiliyorsunuz. Tek bir şey var. O da çok büyük yani. Bunu kendinizle ne bileyim çantaya falan koyması, baksanıza. Şöyle bayağı bir büyük bir şey işte. Ama parka falan dışarı çıktığınızda gidebilecek bir şey bu. Çok güzel. Karanlık oluyor. Derinle kitap okuyoruz. Birazdan Derin'i yatıracağım. Sütünü şimdi yapıyorum. O sırada da bir iki kitap okuyalım, değil mi aşkısı? Ben bu vlogu burada sonlandıracağım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz de aşağıdaki linki veya biraz sonra yukarıda çıkacak olan linki tıklarsanız abone olursunuz. Yarın görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.